Baktığınızda burada dört tane farklı algoritma işliyor ve biz bu dört farklı algoritmaya da vergi vermiş oluyoruz. Yani bu perspektifte baktığımızda fiziki mağazanın da buna mecbur olduğunu, dijital mağazanın da buna mecbur olduğunu gördüğümüzde bence ortaya çıkan tabloda azımsanmayacak, küçümsenmeyecek bir vergi algoritma vergisi olarak göze çarpıyor diye düşünüyorum. Bir işletme için artık algoritma vergisi reklam vergisi değil, hayatta kalma vergisi. Çünkü reklam olmadan, tanıtım olmadan bir işletmenin algoritmaya herhangi bir şey vermeden ve algoritma tarafından tanınmadan hayatta kalması, varlığını sürdürebilmesi neredeyse mümkün değil. Bunların sebep olduğu başka şeyler de var. Algoritmanın bir takım gereklilikleri var. Örnek veriyorum, bir sosyal medya platformuna bir içerik atacaksanız belli hatalardan arındırılmış bir biçimde ürününüzü tanıtmanız gerekir. Yani kusursuz görünmesi gerekir ve belli şartları, belli koşulları vardır. Yani orada izlenmesini istiyorsanız algoritmanın istediği şeyleri yapmanız gerekir. Bunu yaparken e, satıcı ürününü anlatmak için abartabilir. Abarttığında veya e, bir takım yerlerini algoritmaya uyduracağım diye yanlış anlattığı takdirde veya farklı anlattığı takdirde, farklı gösterdiği takdirde ki algoritma görünürlüğü buna bağlı kılıyor. Yani birazcık abartmamızı istiyor. Çünkü sosyal medyada neredeyse her şey abartıdır. Bunu abarttığımızda bu sefer iade maliyeti karşımıza çıkıyor. Bu da algoritmanın bize miras bıraktığı iade. Normal olarak iade yasal bir haktır ve normaldir. Fakat iade oranı algoritmaların etkisiyle artıyor. Nasıl artıyor? Çünkü orada e, algoritmanın istediği bir biçimde ürünleri tanıttığımızda, ürünleri anlattığımızda, satıcı bunları dile getirdiğinde algoritmaya uygun bir biçimde yanlış veya yanıltıcı olabiliyor. Yazı ile, resim ile video içeriği aynı olmayabiliyor çoğu zaman. Neden? Çünkü bunun üzerine kurulu. İzlemelisiniz, izleyeceksiniz ki var olabilsin. Oradaki herkes, şu an biz burada video çekiyoruz, algoritmanın işçisiyiz. Şimdi orada da bu kişi var olmak için algoritmaya uygun bir biçimde bunu çekmek zorunda. Zaten kısıtlı bütçeyle yapıyor birçoğu. Ve bunu yaptığı zaman müşteri, tüketici buna bakarak sipariş veriyor veya affiliate marketing yapıldığında birine güvenerek, bir influencer'e güvenerek sipariş veriliyor. Ama sonrasında iadeler gelmeye başlıyor. Neden? Çünkü kalite doğru bir biçimde ifade edilemiyor. Kalite doğru bir biçimde ifade edildiği takdirde algoritma size e, satış yaptıracak bir noktaya da getirmeyebiliyor. E, dolayısıyla kısır bir döngünün içerisinde kalınmış oluyor. Peki iade tarafına bu algoritma sebep olduğunda nasıl bir maliyet karşımıza çıkıyor? E, bugün satılan bütün ürünlerde ürünün maliyeti, işte komisyonu veya kargosu, birçok reklam maliyeti, kampanyası, indirimi eklenir. Bir de iade risk maliyeti eklenir. Mesela kapıda ödemeyle sipariş verdiğiniz zaman ekstra bir bedel alınır ya. Kapıda ödemede iade çoktur. O yüzden verirsiniz o bedeli. Satıcıdan böyle bir para alındığı için vermezsiniz. Veya ürünü alırken iade riskinin bedelini de ödersiniz. Siz iade yapmamış olsanız bile iade riskinin bedelini de ödersiniz.